Hayır, bizde de şey olur. Hepsini kontrol tekrar. O niye öyle? Başladık başladık. Verdik verdik startı çoktan.
Para atıcılık milli sporcusuyum. Türkiye Şampiyonası'na geldik. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir organizasyon olur. Hocalarıma teşekkür ediyorum. Hollanda'da Avrupa oyunlarında birinci oldum, şampiyon oldum ve Peru'da dünya üçüncüsü oldum. Şimdi 2024 Paris Paralimpik oyunlarına hedefimiz inşallah altın madalya. Bronz vardı, gümüş vardı. İnşallah bu sefer altın madalya. Yani evet, her müsabaka aslında önemlidir. Kendimizi görüyoruz ama hedef her zaman Paralimpik oyunları. Evet, Türkiye Şampiyonası para atıcılık Cumhuriyet Kupası ayrıca herkesin 100. yılını kutluyorum.
Havalı silahlarda dünya şampiyonu oldum. Geçen sene ve bu sene iki kez üst üste. Ayrıca olimpiyata da katılmaya hak kazandım. Beşinci kez olimpiyata gitmeye hak kazandığım için onun bir gururunu yaşıyorum. İnşallah daha iyi şeyler çıkaracağız.
Evet, hedef.
İlk üç. Hatta olursa bir. Yani hani Allah ne verdiyse <laughs> artık. Yani çok insan hani bir istiyorum ama Allah ne verirse yani muradımda ne varsa. Çok zorladım bu zamana kadar. Bundan sonra inşallah daha iyi olur.
Bugün
Cumhuriyetimizin 100. yılında da böyle bir şampiyona katılmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.